Niyetlerimizde başlayalım arkadaşlarım. Evet, niyetlenelim ve kalbimizden 3 defa geçirelim arkadaşlar. Evet, inşallah dilekleriniz tez vakitte gerçekleşir. Hayalleriniz gerçekleşir diyelim ve izleyene özel, dinleyene özel bir kahve falımız olacak arkadaşlar. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta ve Sihirli Tarot Kahve Dünyası Bursa Facebook sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Ve ayrıca videolarımın açıklama bölümünde de numaram, WhatsApp numaram mevcuttur. Oradan da ulaşabilirsiniz. Evet canlarım. Şöyle hayatımızdaki renkler çoğalacak mı? Renk hayatımız nasıl olacak? Hani gelin katılalım kendi renk hayatımızı diyelim arkadaşlar ve renkli hayatımız güzelliklere yol açsın. Arkadaşlar şurada şöyle aklınızdan geçirdiğiniz ve eskilere dayalı çok çok yani eskilere dayalı bir şey var elinizde. Kıymetli bir şey. Hani elinizden çıkarmaya da çıkarmak da istemiyorsunuz. Elinizde tutmaktan da korktuğunuz bir şey var. Yani aslında çok kıymetli, değerli bir şey. Elinizden çıkarırsanız bununla alakalı çok güzel şeyler alacaksınız ama saklasanız da yani zaman gelip daha da değerleneceği bir şey var aklınızda ama bunun sadece kendinize söylüyorsunuz, ne yapıp ne yapmayacağınıza karar veremiyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Ve şöyle canlar, yaşarım umutlarınız var, hayalleriniz var, parayla alakalı uzak bir yerden bir haber bekliyorsunuz. Bu parayla alakalı gelişler güzel olacak. Hani bugüne kadar belki de hani tazminat mı olacaktı, boşanmadan dolayı bir para alacağınız mı vardı arkadaşlar? İş hakkınızı mı alacaktınız vesaire vesaire, işte aklınızda ya da size uyan hangisi ise onunla alakalı hep sıkıntı yaşamışsınız ama bu sıkıntılar bakın hani önünüz berrak bir su olmuş ve berraklaşıyor her geçen gün, bununla alakalı daha da güzel gelişmeler olacak, onu söyleyebilirim size. Evet, hadi başlayalım. Güzellikler hepimize olması temennisinde arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin ve sıkıntılar yavaş yavaş gitsin arkadaşlar. Bir buhran yani bu sıkıntılardan kurtulalım canlarım. Evet, güzel yollar, güzel nasipler, güzel başlangıçlar olacak arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bakın tabii ki her gününüz her birinden daha da güzel olacak diye bir şey yok ama hani bir gün çok güzel, o ertesi gün bakıyorsunuz sıkıntılarınız olacak ama bunları yavaş yavaş atlatacaksınız ve aklınızdaki, gönlünüzden, içinizden geçirdiğiniz şeyleri yavaş yavaş adımlar atıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve bakın şu an size muhtaç olan bir insan var. Gelip sizden yani sizinle konuşacak, bir şeyler isteyecek ama siz bu insana yardım edip etmemekte kararsız kalacaksınız. Hani hak ediyor mu, hak etmiyor mu, daha önce iyi niyetinizi çok kullandı, çok kavga ettiniz, tartıştığınız bir insan da olabilir. Ve zamanın getirdiği sonuçlara bakılacak olursak da artık kimsenin kimseye güvenmediği bir zaman dilimindeyiz ve bunun sonucunda bu insana yardım edip etmeyeceğinizi karar veremeyeceksiniz. Çok uzun bir süre düşüneceksiniz. Ve şöyle arkadaşlar, Hayatınızda belirli bir zaman diliminde gerçekten çok sıkıntı yaşayacaksınız. Bakın. 7'li saatleri ya da 7'li vakitleri çok dikkat edin. 7 ayda olabilir, 7 haftada olabilir. Bakın 7 süreç olan bir şeyde çok sıkıntılı bir şeyler atlatacaksınız. Kavga da olabilir. Bu kavga kadınla alakalı bir şeyler de olabilir arkadaşlar. Bununla kavga ettikten sonra bir yolunuz görünüyor. Bir yolculuğunuz görüyor. S harfi var. Onu söyleyebilirim. L harfi var arkadaşlar. Ve E harfiyle alakalı bir kadınla tartışmanız var. Ve bu tartışmanın sonucunda siz sırtınızı dönüp gideceksiniz. Ve kesinlikle bu insanı hayatınızdan da çıkarabilirsiniz. Bıkkınlık gelmiş çünkü bıkkınlık gelecek ve burada dediğim gibi bekleyişler olabilir. Ve hayatınızdan şöyle gerçek anlamda da bir ölümle karşılaşabilirsiniz. Belki hane olarak görünmese dahi hani ölümle alakalı bir haber de duyabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Mecazi anlamda da bu insandan nefret edip küskünlük olacak ve tamamıyla uzun bir süre konuşmayacaksınız. Onu söyleyebilirim size. Ve erkek var hayatınızda arkadaşlar. Bakın boynu bükük. Bu çok sıkıntılı bir erkek. Neden çok sıkıntılı? Kafasına gerçekten çok entrikalar geçiyor. Olumsuzluklarla, kötülüklerle alakalı entrikalar geçiyor arkadaşlar. Hani bir pişmanlık söz konusu değil. Bir intikam hırsına bürünmüş ve bu insana uzak durmanıza fayda var. Neden? Çünkü size eğer çamur sıçrarsa bu çamuru temizlemek gerçekten hiç de kolay olmayacak. Onu söyleyebilirim size. Hani etraf kalabalık mı değil, psikopat dediğimiz bir insan bu maalesef. Şöyle arkadaşlar, dualarınız var. Belki de bir mezarlığa kadar gidersiniz. Ya da özlediğiniz bir insan. Belki de beddua etmişsiniz ve bunun tövbesini de yaparsınız. Yani ben bu insan üzerinde nasıl bir hakkım vardı ki ben beddua ettim gibi tarzda düşünceye de girebilirsiniz bu zaman diliminde. Bedduanızı geriye çekersiniz. Allah'a havale edersiniz arkadaşlar. Ve bu dileğinizin, hani bu duanızın gerçekleşmesini istersiniz. Zamanı gelsin. Yani göreyim, gözümle göreyim. Yani sanki içinizi çok rahatlatacak gibi bir şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu insan benim ne kadar canımı acıttıysa o da canı acısın, beter olsun gibi düşünceleriniz varsa arkadaşlar. Hani görmek de istiyorsunuz. Bir yanınızda öyle sanki mutlu olacaksınız gibi bir hırsa bürünmüşsünüz arkadaşlar. Hayırlısıyla diyelim canlar. Önünüzdeki olan şöyle sularınız berraklaşmaya başlıyor yavaş yavaş ama adımlarınız ağır ağır olacak. Yani hızlı bir şeye başlamışsınız. Çok inandığınız bir şeyde büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsınız ama bu yaşadığınız hayal kırıklığı size büyük bir ders olmuş ve bu ders sayesinde arkadaşlar ne yapacağınızı çok iyi anlamışsınız, öğrenmişsiniz ve kesinlikle ve kesinlikle bu saatten sonra değerli, kıymeti hani olması gerektiği kadar başımın tacı mı, ayağımın altı mı gibi bir karara varacaksınız ve ona göre davranışlar sergileyeceksiniz arkadaşlar. Hani gitmesi mi gerekiyordu, bırakacaksınız, silmeniz mi gerekiyordu, sileceksiniz. Hayatınıza böyle bir bakış açısıyla hani hayatınızdaki insanları azaltacaksınız arkadaşlar. Hani gururunuzu bir daha da çiğnetmeyeceksiniz, onu söyleyebilirim.
Bir barışma söz konusu var arkadaşlar. Bir barışmaya ama üçüncü kişiler katılmış. Nasıl üçüncü kişiler? Hani anne olabilir, baba olabilir, kardeşi olabilir. Eşinizle aranızı yapmaya ya da sevdiğinizle aranızı yapmaya çalışan arkadaş da olabilir. Birileri var. Ama durumun farkında değiller arkadaşlar. Nasıl durumun farkında değiller? Çünkü sizin ona karşı hislerinizin olmadığını, ondan nefret ettiğinizi, ona karşı hiçbir şekilde duygularınızın kalmadığını bunu idrak edemiyorlar. Neden? Çünkü sizin sadece barışmanızı istiyorlar. Bu evliliğinizi ya da bu ilişkinizi kurtarmaya çabalayan anne ya da baba ya da sizi seven insanlar var. Ama sizi zorlayacak mı? Evet. Nereye kadar? Uzun bir süreçte böyle çalkantılı bir dönem yaşayacaksınız. İsteseniz de istemeseniz de maalesef böyle gözyaşı akacak, onu söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar, yakın bir zamanda bir şeyin havadisi gelecek size, çok mutlu olacaksınız. Çünkü bu havadis sonucunda sizin önünüzün açıldığını, parlak günleri geçtiğinizi, verdiğiniz kararın çok doğru olduğunu, çok olumlu bir karar olduğuna inanacaksınız ve buna göre adımlar atacaksınız. Hatta bakın arkadaşlar, çok güzel yolculuğunuz çıkacak. Bu yolculuğun sonunda arkadaşlar yani kendinize güveneceksiniz ve bunun sonunda çok parayla ya da maddi manevi anlamında büyük bir başarı sağlayacaksınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki rızık yani her şey para değildir. Manevi olarak da rızkımız da vardır arkadaşlar. Psikolojik olarak da gelebilir o. Sizi mutlu edebilir. Öyle rızıklar da vardır. Hani rızkınız açılacak dediğimiz zaman herkes ne anlıyor? Hemen para mı gelecek? Bir şey mi alacağım? Arabam mı olacak? Evim mi olacak? Tarzında hep bu tarz sorular geliyor arkadaşlar. Ama bu tarz şey değildir her zaman rızık kapımız açıldığı zaman. Sevgi de olabilir. Hayatınıza yeni bir insan gelip hani aslında manevi rızık her zaman daha değerlidir diye inanıyorum. Çünkü maddi bir yere kadar sizi mutlu eder ama manevi her zaman sizi mutlu edecektir. Tabii ki doğru insan mı? Doğru hayat felsefesiyle o olacaktır. Evet ve bakın arkadaşlar, elinizden çıkarmaya çalıştığınız bir şeyler var ve her geçen gün büyüyor bu. Hani emeklerinizin karşılığını alacak mıyım diye soruyorsanız, evet, emeklerinizin karşılığını alacağınız bir şeyler var. Ama üzerinde çok konuşulmuş arkadaşlar. Bakın, çok kişinin sorusu, çok kişiye danışırsanız büyük hatalar yaparsınız. Neden? Çünkü herkesin fikrini alırken kimsenin kalbini, gönlünü kırmak istemiyorken ne yapıyorsunuz? Siz kendi kendinizi kırıyorsunuz. Siz kendi kendinizi parçalıyorsunuz canlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Ve dediğim gibi tabii ki sorun, sorgulayın ve ona göre karar verin ama en sonuçta kendinize bir dönün. Yapmam gerekiyor mu? Olması mı gerekiyor? Olmaması gerekiyor. Bir kendinize sorgulayın. İki tane yolunuz çıkmış arkadaşlar. Birincisi, gittiğiniz zaman diliminde sıkıntılar yaşayacaksınız. Burada hatta belki de bir ihanetle karşılaşabilirsiniz. Çok olumlu bir yolculuk göremiyorum. Ama ikincisinde arkadaşlar aydınlıklar ve bu yolun devamının geleceğini ve bu yol sonuçta arkadaşlar hayatınızdan birini hani ne kadar nankör olduğunu, ne kadar kötü bir insan olduğunu fark edip şöyle hani bazı şeylerin farkına varacaksınız. Yani şu an Başınızı ya da her şeye kulağınızı gözünüzü kapatırız ya. Hani artık yeter dediğimiz bir duruma geliriz. Bu tarz bir şey yaşıyorsanız arkadaşlar orada bir isyanınız olacak ve her şeyi ona göre değerlendireceksiniz. Bakın bekarlarımız varsa arkadaşlar şu an bir uğraş içerisinde değiller. Neden değiller? Çünkü bıkkınlık var hayatlarında ama şu an hayatlarına yeni bir kişi gireceğini söyleyebilirim. Bir adımlar atılacak, yeni bir başlangıçlar olacak. Şöyle bu kişi hakkında şöyle diyebilirim. Esmer, uzun boylu, hani beyaz ya da kumral tenli olabilir bu kişi arkadaşlar ama şöyle zayıf yani bir kişi, onu söyleyebilirim size. Bu kişi size hayatınıza girecek, yakın bir vakit olacak ve bununla oturup konuşacaksınız arkadaşlar ve siz sadece bunu kendiniz bilmeyeceksiniz. Birkaç kişi, hayatınızda olan birkaç kişiyle de belki de kendiniz paylaşabilirsiniz ama 3-4 kişinin bileceği bir hayat olacak bu. Bakın bir şeylerde gerçekten hani taşmışsınız. Bir maaş bağlanması var arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir yerde, yani çok belki de uzun süre olmaz dediğiniz bir şey olacak hayatınızda. Yeni gelişmeler olacak ve güzelliklere kapılarınız açılacak arkadaşlar. Belki de şu an umutsuz olduğunuz ama tamamıyla umudunuzu yitirmediğiniz bir konuyla alakalı güzel bir havadisler, güzel bir sonuçlar alacaksınız. Hani Allah'ın izniyle sabır gösterdiğiniz şeyin karşılığını alacaksınız. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını alacaksınız. Öyle görünüyor. Hani köprünüz sağlam. Ayakları gerçekten çok çok sağlam. Yani bir şeyin emeğini vermişsiniz ama içten vermişsiniz arkadaşlar. Hani işe gidersiniz, iş yapıp gelirsiniz ya, ama bunu gerçekten isteyerek yapmışsınız. Hani olsun diye değil, ben sırf işim olduğu için değil. Tamamıyla bunu gerçekten isteyerek yapmak istediğiniz için yapmışsınız ve karşılığını alacaksınız. Hani can gönülden yaptığınız bir şey olduğu için. Evet canlar, teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kendinizi sevmeyi asla ve asla unutmayın. Sizden daha değerli hiçbir şey yoktur. Hoşça kalın.